Sıcak bir güne başladık. Sabahın erken saatlerinde bu temizlik ve evcil hayvanların su kaplarının dolma işini bitiriyorum. Sonrasında çünkü çok sıcak oluyor. Onlar da zaten su içmek istemiyorlar. Günün geri kalanında uyumak istiyorlar. Az önce böyle hortum çekmiştim. Araba geldi ve tam böyle şu an misafirimin uyuduğu odanın penceresinin önünde korna öttürdü. Yani iyi niyetli olarak hani hortum sermişsiniz yola, buradan araba geçecek babında. İşte böyle küçük yerlerde ilkel ve iyi niyetli iletişimler olabiliyor. Tabii ben bahçedeydim. Kısa bir sürede buraya gelme imkanım yoktu. Sonra da yavaşça geçti ve hortuma hiçbir zarar gelmedi. Hortum da ince bir hortum. Ama öncesinde sanki ralli pistiymiş gibi sürüyorlardı. Yani işte küçük yerlerde yaşamanın getirdiği yorucu bir hayat var. Rutin günler var. Bu rutin günleri bazıları böyle aksiyonlarla bozuyor. Yani mühim değil, gider yenisini alırız. Ama ihtiyacı olan bir canlıya o parayı aktarmak ve harcamak varken niye birilerinin hırsı, öfkesi, eğlencesi için harcıyoruz? Yani ve dünyayı daha çok plastiğe boğuyoruz. İnsanlar daha naif, daha özenli, daha kibar olabilir yani. Eğer yolun ortasında küçücük bir kedi uyuyorsa ya da köpek uyuyorsa, ne bileyim serili bir hortum varsa başka bir yoldan gidebilir. Yani burada ilginç bir mimari var. Az öteden gittiğinde de aynı mesafeden gidebiliyorsun yani. Ama insanlar alışkanlıklarını değiştirmek istemiyorlar. Öncelik ben diyorlar. Yani buna da yapabileceğimiz bir şey yok. Hakları, hak, hukuk deyip haksızlık yapmamak lazım. Parazit döken kedim bugün hiçbir şey yemedi. Benim kız tam sokak kedisi oldu. <laughs> Yüzü gözü yara içinde. Değil mi kızım? Sen sokak kedisi mi oldun artık? Güzel mi sokakta yaşamak? Bir sürü arkadaşı var. O yüzden eğlenceli.